Hoş bulduk başkanım. Biliyorsunuz ha.
Ee, Bildirisi yani ev yapımı, yazı kurmak.
Tamam. Sıkıntılar var mı diye, muhtar adayı mı diye, evet onu da sormuştuk bak. Çünkü biliyorsunuz üç dört ekip kurdu araçla, tek tek kendisi de bizzat yerinde tarlada buldu adamı. Fabrikası.
Yok, Deniz Tekstil.
Ha bizim Deniz Tekstil'de, buradaki yerinde mi? Yani patron arkadaşımız, istersen izin alabilirim ben, Derya Baltalı. Nasılsın Şener Başkanım, iyi misin?
Sağ olun, hoş geldiniz. Allah'a çok şükür, hamdolsun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz elhamdülillah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyiyiz elhamdülillah. Biraz beklettik mi sizi?
Gönül olsun. Estağfurullah, ne demek.
Tamam.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin.
Ne var? Bir şey var mı? He? Gerçekten. Olursa haberim olsun. Ben Denizli'den geliyorum. Denizli'ye buyurun gelin. Ne zaman?
Aleykümselam, aleykümselam.
Tamam. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Şimdi e, söylemek istediğimiz bir şey, ben size bir şey ikram edeyim. Ondan sonra geri dönseniz görün, olur mu?
<laughs> Sağ ol. Biz Hanım, ah bu senin olsun. Ha, tamam.
Buyurun efendim.
Abi küçük de değil bak. Küçük olsa neyse çok büyük.
Ya, ya, ya hayır hayır olmaz efendim ya, olmaz.
Ya aldık ya.
Buyurun efendim.
Hoş bulduk. Merhaba.
Kadın Kolları Başkanımız, Yönetim Kurulu üyemiz.
Kim? Ha. Buyurun, buyurun. Şöyle nasıl oturalım? Böyle mi geçelim?
Buyurun lütfen.
Buyurun. Ha?
Başka böyle oturalım. Orada oturun.
Ee, bizim beraberiz.
Evet.
İl Genel Meclis Üyesi olarak
Meclis üyemiz.
Başkanım gelmiyorsun sen.
Toplum kuruluşlarıyla irtibat sağlıyorum ilçe yönetiminin.
Çok güzel. Tamam.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Emekli asker kendisi aynı zamanda.
Tamam, memnun oldum.
ekonomi mali işlerden sorumlu ilçe yönetim Evciler'de esnaf olarak şu an
Şahin Ayyıldız.
Ne iş yapıyoruz Zafer abi?
ikamet ediyoruz.
İnşaat malzemesi.
Satıyorsunuz. Tamam.
Başkanım yani.
Çok güzel.
Daha önce görüşmüştük Afyon'da beraber.
Teras.
Bir program hazırladı bize. Ee, ziyaretlerimize başladık. Ee, işte Dazkırı'daydık, Evciler'de. Buradan devam edeceğiz. Akşam da il yönetiminde inşallah e, katılacağız teşkilatımızın toplantısına. Afyon olur, yarın Denizli olur. Yani bu birliktelikte Sayın Cumhurbaşkanımızın yükünü almak, onun mücadelesinde elli bin yani e, üç yüz bin pardon üç yüz bin askeri olan e, Afganistan devletinin başkanı karşısındaki yetmiş beş bin asker olan Taliban karşısında ülkeyi terk ediyor. Ve ülkede şu an kaos var. Şimdi bu nasıl oluyor? Bu, bu böyle bir şey mümkün olabilir mi? Şimdi niye Afganistan bu hale geldi? Orada Amerika biliyorsunuz çekilme kararı aldı.
Onlar elbette diyecek ki Suriyelileri istemiyoruz, Afganları istemiyoruz. Uçak nerede, helikopter nerede, işte şu böyle. Oynanan oyunların karşısında eğer Sayın Cumhurbaşkanımız dimdik durabiliyorsa, ki nasıl biliyorsunuz İsrail'de Amerika konsolosluğunu ve sadece iki üç ülke dışında hiçbiri o karara katılmadı. Öyle değil mi? Dünya beşten büyüktür diye Birleşmiş Milletler kürsüsünden bağırabilmek her baba yiğidin harcı değil. O yüzden biz böyle bir partide mücadele ediyoruz. İşte başkanım İl başkanlığı görevine iki bin on beşte geldik. yedi Haziran seçimlerinden sonra işte arkasından bir Kasım seçimleri yaptık. altı seçim, işte Sayın Cumhurbaşkanımızın yaklaşık yedi ziyareti ilimize, bakanlarımızı karşılamak, onlarla ilgilenmek nasip oldu. Rabbim e, kutsal bir görev. İşte İbrahim Yurdunuseven il başkanımızla başladık. E, beraber il başkanlığı yaptık. Daha sonra Hüseyin'inizden, işinizden vakit ayırıp geldiniz. Ablalarımız da sağ olsunlar vakitlerini ayırdılar. Bizim için iki saat beklediler. Haklarınızı helal edin. Ee, biz tabii ilk ziyaretimiz olunca ondan sonra daha sık bir araya geleceğiz. Allah nasip ederse. Ee, tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın gittiğimiz her ilçeye ben... Yoksa biliyoruz ki AK Parti demek Recep Tayyip Erdoğan demek. Onun varlığına insanlarımız güvendiği için, onun liderliğine. E, bizler de ne yapacağız? Üzerimize düşenleri yapacağız. İşte il başkanlığını devrettikten sonra partimiz sağ olsun kendi talebimiz olmadan biz de genel merkezde
Abi bir şey.
O gün ya oraya artık şey Sandıklı ve şu mesela hiç alamadı
Yeter ben
Mehmet.
ikisi.
Video efendim, buyurun.
Sigortada da iki tane halı saha yaptı dedi, bir tanesi geldi yani. Ama mevcut sağlık tabir etse onlar gene ha, gel derken yazı geldi, ihale yapıldı. Başkanım hatırlıyorsanız. Ondan sonra dedi ki Roman vatandaşının proje var. Dinar'da da var dedi. Biz Dinar'a da yazın gönderdik.
Romanlara yeni bir açılım oluyor.
Sonra borcumuz yok. Yani borcumuz yok derken esnaf'a şey borcumuz yok.
Evet, bugün e, Denizli'den e, yola çıktık ve Dazkırı, Evciler, Başmakçı, Dinar ilçelerimizin ilçe teşkilatlarını e, ve belediye ziyaretlerinden sonra Afyon merkezde İl Yönetim Kurulu üyelerimiz ve milletvekillerimiz e, Ali Özkaya ve İbrahim Yurdunuseven'le birlikte e, İl Yönetim Kurulu toplantısına katıldık.
İl Başkanımız Hüseyin Ceylan'la birlikte ilçelerimize yaptığımız ziyaretlerde ilçelerin hem yereldeki beklentilerini hem de genel merkezimizde teşkilat başkanlığımızın onlardan olan beklentilerini ifade ettik. Güzel, verimli bir ziyaret oldu. Bizler inşallah Afyon'daki ilçelerimizin ziyaretlerini teşkilatımızın planlamasıyla devam ettireceğiz. Ben Afyon'daki e, hemşehrilerimize bizlere gösterdikleri misafirperverliklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Dazkırı, Evciler, Başmakçı ve Dinar ilçelerimizi ziyaret ettik. Değerli başkanımızla bizler burada tek tek yönetim kurulu üyelerimizle, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkanı bizde olan ilçelerimizde belediye başkanımızla birlikte iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda çalışmalarımızı değerlendirdik. Eksiklerimizi not aldık ve genel merkeze iletmemiz gereken kısımlarda ayrıca genel merkeze bildirmek üzere not aldık. Çok verimli bir ziyaret oldu. İnşallah diğer ilçelerimizde önümüzdeki hafta içerisinde ziyaret edeceğiz. iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda ne gerek yapıyorsa, ne eksiklerimiz varsa bir bir tamamlayarak inşallah hedeflerimize ulaşacağız. Ben tüm teşkilatlarımıza, tüm başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine bizim çalışmalarımıza Afyonkarahisar milletvekillerimiz de sağ olsun destek oluyorlar. Onlara da şimdiden ayaklarına sağlık diyoruz. Hepsini büyük gayret içerisinde, çaba içerisinde iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmak doğrultusunda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.